Yağmurlu bir günden herkese selam. Hoş değil hava ama evde durmak da çok sıkıcı. 4 hafta sonu geçti, ben hiç evden çıkmadım. Yani hafta sonlarını hep evde geçirdim. Yani evde durdukça canım sıkılıyor. Canım sıkıldıkça ekonomi haberlerini falan izliyorum. İşte YouTube'da bir sürü ekonomist var. Ya artık ülkemizde herkes ekonomist oldu. Hepimiz ekonomist olduk. Hoş zamanlar değil bunlar. Tadımız kaçık. Herkes sinirli. Herkes öfkeli. Bir aksiyon arar durumdayız. Dedim çıkayım ya, başka türlü olmayacak. Evde dur dur dur. Nereye kadar? Kısır döngü. Evde durduğum için canım sıkılıyor. YouTube'a falan gireyim diyorsun, bir şeyler izleyeyim. Daha çok canım sıkılıyor. Dedim çık. Bari motorun üzerindeyken başka bir şey düşünme fırsatın olmuyor pek. Ama hala düşünüyorum. <laughs> Çok garip. Vallahi kendim için değil ya, gençler için. Hadi biz Y kuşağıyız. Neyse, bir şey de diyemiyorum fazla. Bir şey dediğiniz zaman suçlu oluyorsunuz genelde. Bir şey demeye de korkar olduk. Hepimiz korkuyoruz bir şeyler demeye. Hava en azından üşütmüyor, onu söyleyeyim. <laughs> Çok keskin bir konu geçişi oldu ama hava üşütmüyor. Malum siteden isim vermeyeyim hadi, herkes öyle yapıyor ya. Sanki bilmiyoruz, bir tane adam gibi. En eski site o. İkinci el araç, ev, kiralama, satın alma yaptığımız site. Her şey var gerçi orada. Şöyle fiyatlara bakayım dedim. Mesela Honda PCX. PCX nedir abi? Scooter'ların hemen hemen en kalitelilerinden biri. Sonra Yamaha'da da var muadilleri. Abi 80 bin şaka mı bu? 80 bin lira fiyat çekiyorlar. 80 bin lira. 80 bin. Aklınız alıyor mu? 125 cc miydi? 150 cc miydi PCX? Öyle bir şeydi değil mi? 80 binlik nesi var onun? Allah aşkına nesi var? Ne yapıyormuş 80 binlik o makine ya? Yani ülkemizde 80 bin lira. Bakın bir scooter ha. Scooter. Ben size bir devasa bir cruiser, bir adventure ya da neyse artık bir sürü şey var. Naked, racing makineden bahsetmiyorum. Scooter. Anlaşıldı mı? 80 bin lira. Ortalama maaşı 5 bin olarak baz alalım ülkemizde. Memur maaşı ortalama 5 bin lira. Böl abi 80 bini 5'e. Kaç yapıyor? 16 ay. Tamam, eyvallah. 16 ay ben hiçbir şey yemesem, içmesem, sadece oksijenle yaşasam, o 5000'i kenara atsam, 16 ay sonra ben o makineyi kenara attım 5000'lerle 80 bin lira olarak, çok ıslandım, alabilecek miyim acaba? Ben bunun derdindeyim. Yoksa şey değil. Fiyatların sabit kalacağına inansam Abi 80 oldu bir kere, geldi zamlar, döviz fırladı falan deriz, yutkunuruz ama sürekli artan bir şey. Bir artık sabitlenmesi gerekmiyor mu bir yerde? Bakın zam gelmesin demeye geçtim. Öyle bir şeyim kalmadı. Hevesim kalmadı ama bari gelen zamlar sabit kalsın diyoruz ya. Ya bu şey değil mi? Sıtmayı, pardon, ölümü gösterip sıtmaya razı olmak, razı etmek. Yani bu o demek. Aynen abi. Üzücü, üzücü durumlar. Altı üstü 125 cc'lik, 150 cc'lik scooterlar olmuş 80 bin lira. Sonra millet şey diyecek, abi altında senin 200 bin liralık motosiklet var, konuşuyorsun tabi. Kardeşim, abicim, ablacım, ben bunu aldığımda sıfırı 85 bin liraydı. Ha, şimdi anladınız mı? Sıfırı 85 bin liraydı 2 sene önce. 2 sene bile olmadı. 1 sene 9 ay gibi bir süre. 85 bin lira. Şu an 125 cc'lik PCX 85 bin liraya satılıyor. Allah aşkına nasıl günlere kaldık biz? Yani altında 200 bin liralık motosiklet var diye susayım mı? Birileri konuşacak ya, birileri konuşacak. Hepimiz konuşuyoruz ama korkarak konuşuyoruz. Ama kötü bir şey de demiyoruz. Sorgulamadan da insan olamıyorsun. Bizim fıtratımız, doğamız bu. Sorgulamamız lazım, öyle değil mi? Yani biz, affedersiniz ama yani hayvan değiliz. Hayvanları küçümsemek için demiyorum bunu kesinlikle. Çok seviyorum hayvanları. Ha, hayvanlardan daha aciz olan insanlar var. Yani hayvanlardan daha üstün olanlar eşrefi mahlukat diye geçiyor değil mi? Eğer İslami açıdan dinimizle alakalı bir... Abi geçeydin ya ben. Sen girdin ilk. Vallahi canım sıkıldı ha. Tatlar kaçık. Şu an benim altımdaki makine 950 cc'lik. 1000'lik diyelim. 1000 cc'lik makine 2 sene önce şu anki 150 cc'lik makinelerin fiyatına satılıyordu. Ve bu çok üzücü. Çok üzücü, çok. Yani gençlerimiz isyan ediyor ya. Haklılar. Haklılar. Şuradan benzin alayım, devam edeceğim konuşmaya. Atamadım içimdekileri maalesef. Bizim gençlerimiz şu konuda haklı. Avrupa'daki yaşıtlarına bakıyor. 18-19 yaşında adam dünyayı gezecek parayı cebine koyabiliyor. Ya da başka şeylere bakıyor. Başka ülkelere. Yaşıtları istediği motosikleti alabiliyor. İstediği arabayı alabiliyor. Bakın 18-19 yaşında gencecik insan bunlar. Bunların hevesleri, istekleri tabii ki olacak. Şimdi bizim gençlerimiz de çok şımarık. Çıkar cebindeki telefonu demeyin abi. Yapmayın bunu. Telefon artık bir ihtiyaç. Bunu uzaktan eğitim döneminde insanların anlamış olması lazım. Ki ben öyle sanıyordum, anlamamış. Bu amcalar, yaşlı teyzeler anlamıyor çoğu kişi. Yani telefon dediğim şey ihtiyaç ya. İnternete oradan giriyorsun, bankaya oradan giriyorsun, hastaneden öyle randevu alıyorsun. AVM'ye gireceksin, HES kodunu gösteriyorsun. Çocuklar, gençler derse oradan girdi.
Bu teknoloji niye bu kadar batıyor size? Ha? Bunu anlamıyorum ya. Gençlerimiz heveslenmekte, özenmekte haklılar abi. Ben onu demek istiyorum. Azıcık süreceğim. Girecektim de otoparka. Azıcık gidelim şöyle. Yani bunlar genç insan. Siz de gençsiniz ya. Bunu bir düşünün. Gençken neler istiyordu canınız, neler yapmak istiyordunuz ki her şeyi yapmışsınız. Her şeyi. Yani şu an 60'lı 70'li yaşlarda olup da fakir kalan bir insan varsa ya cidden bu bir kaderin cilvesidir ya o insan çok tembeldir, çalışmamıştır, hep hazır yemiştir. Yani 60-70 yaş arası insanların birçoğunun eski bile olsa bir iki katlı müstakil evi var. Arabası var, arsası var, arazisi var, kirada evleri var. Şu an amcaların, teyzelerin evleri deli gibi zamlandı. Bu gençlerden ne istiyorsunuz siz ya? Yani kendi gençliğinizle onları mı kıyaslıyorsunuz? Sonra şey demeyin gençlere kalkıp da senin yaşındayken benim her şeyim vardı. Şu vardı, bu vardı. Ama sen o zamanda yaşadın, ben bu zamanda yaşıyorum. O zamanki senin alım gücünle şimdiki bir mi? Şimdiki iş imkanları, iş kaynaklarıyla o zamanki imkanlar bir mi? Yazık günah. Ne diyeceğimi de bilemiyorum. Geriliyorum, sinirleniyorum, kırmadan, üzmeden anlatmak istiyorum ama öyle bir imkanım da olmuyor maalesef. İlla birilerine dokunuyor dediğiniz şeyler. Gençlere şunu diyorsunuz bir de. En çok bu deniliyor. Şükret. Daha kötü durumda olan insanlar var. Var tabii ki de şükrediyor gençler. Daha kötüsü elbette var. Her zaman var ki daha kötüsü. Her zaman var. Yani kötü örnek olmamalı. Tabii ki de şükredelim. Sağlığımız için, sevdiklerimiz yanımızdaysa, onun dışında istediğimiz işi yapabiliyorsak, gücümüz yerindeyse tabii ki de şükredeceğiz. Şükretmek apayrı bir şey ya. Benim demek istediğim sadece şükretmekle olmuyor. Tabii ki de şükredeceğiz ama Allah da bize beyin vermiş. Dünyanın en mucizevi organı. Keşfedilmemiş bir sürü noktası var. Beyinle alakalı bir sürü gizem var. Ama öldüğümüzde de bu sorulmaz mı ya? Beynin vardı, niye kullanmadın? Ya düşünüyor insan işte bunları. Bunları düşünüyor. Broadway niye çıkmıyorsun? Ben şimdi bu sağından senin... Ne yapıyor orada ya? Dörtlüleri mi yakışıyor? Vallahi anlamadım. Ayakkabıların içine su mu girdi benim? Ya sinirden, stresten ayağım mı ıslandı, ensemden mi su girdi? Onları bile fark etmiyorum. Ya gerçekten bunları ben böyle popüler konular, ben de konuşayım, izlenme oranım artsın. Ulan izlenme oranlarım ortada, görüyorsunuz zaten. 30, 40, 50. 3 sene önce attığım videolar 1000, 5000, 3000 izlenmiş. Onlar da şey zaten, o yaşadığım, öğretmenlik yaptığım, doğuda çalıştığım köyün insanları. Oranın nüfusu 3000 zaten. Ki onlar çok seviyor öyle köyleriyle ilgili falan videoları izlemeyi. Hepsine selam olsun. Kağızman, Çengilli köyüne buradan. Yani öyle popüler olma kaygım yok. Cidden bu biraz iç dökümü. Aynen iç dökümü gibi oldu.
İçimde olanları anlattım. Kırmadan, dökmeden, yasal bir suç işlemeden. Bunlardan bahsediyorum. Umarım kimseye dokunmaz bu dediklerim. Kimseyi sinirlendirmez. Ama gençlere bu kadar yüklenmeyin lütfen. Adamlar haklı. Bizim gençlerimiz her şeyin en iyisine layık. Daha doğrusu dünyadaki bütün gençler her şeyin en iyisine layık. Bunu bilerek konuşmak lazım. Bunlar genç. Geçer miyim aga? Ben de geçeyim abi, dur. Oo, hızlı geçemedik oradan. Deli gibi su. Ha, ilk defa bu kadar yağmurda kullanmıyorum ayrıca. Abicim biz sağa döneceğiz, sen sağdasın. Bu ne şimdi? Abi değişik kafalar ya. Umarım bu dediklerimi toplarım da bir vlog çıkar ortaya. Çok karışık konuştum. Kendim bile en son ne dediğimi hatırlamıyorum. Beynimde o kadar çok düşünce geçiyor ki. Stresli olduğumuzda böyle oluyor sanırım. Vallahi error vermeye başladı beynim. Aa, Starbucks'ın dışında sandalye yok mu ya? Abi eğer orada oturacak yer yoksa ben başka kafeye gideyim. Ya kapalı mekanda oturmak istemiyorum. Ha, Tchibo'ya falan ineriz. Oo, ıslak zemin çok tehlikeli. O dayı ne yapıyor orada? Ablacığım çıkacak mısın? Biz neyi bekliyoruz burada ya? Ben oraya gireceğim ama. Ay ters ters bakıyor ya. Çekil başka yere al arabanı. Orası motosiklet park alanı. Değişik. Kapatmış yolu, bir de ters ters bakıyor bana. Allah Allah. Herkes garip abi. Herkes garip. Görmezden geliyor bir de telefona gömülmüş. O kadar selektör yapıyorum, şey yapıyorum. Evimize gidelim abi böyle. Herkes gergin. Hepimiz sinirliyiz. Hiç gerek yok. Bak sinyal vermeyi unuttuk dönerken. Kafa gitti be. Kafa gitti iyice. Orada ne oluyor? Niye bir sıkışıklık var? Klasik hafta sonu pazar kalabalığı. Cumartesileri daha iyi oluyor anladığım kadarıyla. Geç abi. Abicim önceden basaydın kornaya ben sana yol verirdim. Aman ha, dikkatli kullan. Bak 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 hareketlere gel. Ha, bir de otobüs. Hadi yavrum direği al dönerken. Direği al. Niye buradan dönüyor acaba?
A101 harca harca bitmez.
Bulgaristan'dan alışverişe gelen turistler muhtemelen. Bulgarca yazıyordu, tam anlamıyorum ama ülkemize alışveriş derken şey değil, tekstil teknoloji değil, gıda alışverişi ya. Bizim yiyeceklerimizi, bizim stoklarımızı eritenler biraz da bu yurt dışından gelen insanlar. Ne yapsınlar abi? Yunanistan, Bulgaristan bizden daha ucuz olsa biz gitmez miydik? Buna fırsatçılık diyebilir misiniz? Bu şeye benziyor. Orman kanunları. Sen yaranı gösterirsen bir ceylan olarak aslanlar, sırtlanlar, çakallar, kaplanlar peşine düşer.
Akbabalar da son kalan kırıntıları gömer. Hiçbir şey kalmaz senden geriye. Marketlerimizdeki durum bu. Adamların parası bizden daha değerli şu an. 8 lira bir Bulgar levası mı yapıyor? Leva mıydı onların para birimi? Öyle bir şey değil mi? Tam emin değilim. Yanlışsa yazarsınız. Normal abi gelmeleri, ben kimseyi yargılamıyorum. Biz de giderdik. Cennete düşmüş gibi hissederdik hatta gittiğimizde. Vay be. Özledin mi sen yağmuru? Bakayım. Kirlettik seni biraz, olsun. Şimdi binmeyeceğiz de ne zaman bineceğiz sana? Ben seni yıkarım, temizlerim güzelce. Yani gençlere kızmayın be. Gençlerin hakkı, en iyi telefonu kullanmak hakkı, en iyi araba, en iyi ev, en iyi iş. Hepimizin hakkı, sadece gençler için değil. Ama gençlere çok isyankar, şımarık gözüyle bakılıyor ya, ben buna üzülüyorum. Z kuşağının işi gücü bilgisayar diyorlar ya. Bu Türkiye'deki bir sorun değil ki, tüm dünyada aynı. Tüm dünyada teknoloji gelişti. Yani gençleri artık kandırmak zor. Yeğenim Amerika'da, yeğenim Almanya'da asgari ücret bu kadar falan diye kandıramazsınız. İnternette her şey var. Gençler inanmaz. İnternette şak diye her şeye ulaşabiliyorsunuz. Şakkadanak ulaşabiliyorsunuz her şeye. İnternet öyle bir alem. <laughs> Wow! Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, onun dışında ya da beğenmemeyi, yorum yapmayı unutmayın. Hatalarım varsa düzeltin. Ona göre güzelce büyütelim şu kanalı. Hepimiz bir el atsak çok güzel olur. Şu sudan da geçelim de. Oh, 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 oh. Bakalım suya. Hop. Şu sudan da geçelim. Gençler görüşürüz. Hoşça kalın.